Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin. Son dönemde gebelerden çok soru alıyorum. Arabayla seyahat edebilir miyim? Bir yerden bir yere gidebilir miyim? Gebelikte arabayla seyahat konusunda bir sıkıntı yok eğer doktorunuz izin verirse. Bazı noktalara dikkat etmek lazım. 1. Gebeler özellikle sık tuvalete gittikleri için arabayla kısa yola bile gitseniz veya uzun yola bile gitseniz mutlaka tuvaletinizi yapıp arabaya binmenizi öneriyorum. 2. Özellikle diyetiniz ve beslenmeniz bozulabileceği için, yani uzun yolda mesela yemek bulamayabilirsiniz, bir yerde duraklamak zorunda kalabilirsiniz ve istemediğiniz yiyeceklerle karşılaşabilirsiniz. Mutlaka yanınıza yemeğinizi, ara öğünlerinizi vesairenizi mutlaka stoklayın. 3. Bol miktarda su tüketin. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Su hiç ihmal edilmeyecek. Özellikle yaz aylarında en az 10 bardak, minimum 10 bardak su tüketmeniz gerekiyor. Yine araba yolculuklarında özellikle bulantı olabilir. Erken gebelik döneminde bulantı haplarını mutlaka yanınıza alın. Yine vitaminlerinizi de yanınızda unutmayın. Yanınızda mutlaka olsun. 4 ve belki en önemlisi mola. Mutlaka 1,5-2 saatte bir mola verin. Bir 15 dakika yürüyün. Bacaklarınızı bir esnetin. Özellikle topuk hareketli, böyle ayağınızı topuktan geri ileri, özellikle baldır kaslarını çalıştırırsanız çok iyi olacak kan dolaşımı açısından. Özellikle riskli gebeler varsa onlarda uygun varis çorabı bile olabilir. Kan dolaşımını daha artırabilmek, kontrol altına alabilmek için. Çünkü oturduğunuz yerde özellikle dolaşım bozulmaya, kan pıhtılaşması riski artmaya başlıyor. Yani 1,5-2 saatte bir molayı ihmal etmeyeceğiz. Onun dışında mümkünse arabayı siz kullanmayın. Araba kullandığınız zaman çünkü karnınıza direkt direksiyon darbesi alabilirsiniz. Bu sıkıntı yaratabilir. Burası çok önemli. Arabada daha güvenli, rahat olabileceğiniz bir pozisyonda oturun. Mutlaka emniyet kemeri iki göğsün arasından geçecek. Gebelik karnınızın altından saracaksınız mutlaka. Emniyet kemerinin bağlanması çok önemli. Aslında airbagler, hava yastıkları çok koruyucu ama hava yastıklarından biraz uzakta oturmanız lazım. Eğer ön koltukta oturuyorsanız koltuğu bir 25 santim kadar geri çekin. Hava yastığından biraz uzakta kalın. Bu çok önemli. Olası bir kaza, bir şey durumunda hava yastığı çok sert bir şekilde karnınıza darbe yapabilir. Bu da çok tehlikeli. Allah korusun problem olabilir ciddi ciddi. Rahat pozisyonunuzu oturuyorsunuz. Ancak yine de eğer herhangi bir kaza yaparsanız, en ufak bir kaza bile yaparsanız mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanızı öneriyorum. Araba yolculuklarında bu önerilerime dikkat ederseniz kolay kolay bir problem olmayacaktır. Mutlaka doktorunuza haber verin seyahate çıkmadan önce. Sağlıklı gebelikler, iyi tatiller diliyorum.